Bu oyun ben yalnız kalacağım belli oldu.
Ciddi char'lar lazım ya galiba buraya.
<laughs>
Ne alalım Zac'e karşı?
Voli falan olmaz mı?
Gelin.
Ben Darius aldım.
Kanka yine aynı adamlar geldi la.
Bu Venchfel bana laf atan adamdı değil mi? Blitz TR dünya birincisi falan dedikleri.
Aynen. Ustam gelmiş.
Bunları yenelim ya. Bu adamlar şu Blitz karşıdaki ghostluyor muydu peki bizim oyunlarda?
Biliyorum, ölebilirim. Yok ya.
Hadi takım ya. Win lazım. Bak yine adam ah mah yazıyor.
Herkes 9-0'la yazıyor ya ban yememek için.
Aa, Kaan'ı kışkırttı adam. Stufu'yu aldı Kaan. Kanka reportlayalım mı 9 kişiyi karşı takıma birlikte?
Evet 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 evet.
<laughs> Mert oyun sonu hatırlatsana.
Nasıl oynadığına bağlı kanka.
Kötü oynuyorum. <laughs>
Abi mid'e 3 level bakarsın.
Adam kuşlarını daha yeni alıyor lan.
Deli bunlar, eşitlediler koridoru bir anda, anlamadım.
Bilerek pushluyorum, gelecek şey yaparız.
Oynar mıyız ya Wolf'ün?
Aa, bilmiyorum.
Ah la.
Gördün mü? Bu Dango hep böyle boş hareketler yapıyor bu arada. Ben cezalandırıyorum bunu hep.
Geliyorum.
İnşallah, inşallah.
Adam Ignite Zac amına koyayım ya.
Win orası ya hala win.
Oyna Kassadin'e. Kassadin'e oyna. Kassadin'e oyna.
Bir mana item alacağım yine. Almasın diye Almıyorum vazgeçtim.
Alma alma. Essence'de hallediyorsun da. Tapta durumlar ne? Flash flash durumları.
Ben mid'e bakıyorum.
Oğlum kimse konuşmuyor ya.
Adam flash'ı yok.
Kassadin SS.
Kaan ne yaptın?
Zaten abi
<laughs>
Abi Kassadin'e baksana şuradan.
ya Blue'mu alıyorum.
Enti.
Ha tamam. Tamam.
Blue alacağım, Blue alacağım.
Tamam. Tamam.
Skinden alışamadım.
Dikkat.
Ya Furkan! Abi bak chatten biri yazdı Samira'nın bedduası diye.
Öldürür öldürür da.
Ya Furkan! Furkan bedduayı kes amına koyayım ya.
Gel buna da.
Abi adam bana beddua kara büyü yapıp bir şeyler yapıyor.
Oy maşallah.
Furkan yüzünden ölüyorum Mert.
Sen de Allah.
Sever ya. Onu yapıyor onu.
Kanka ben bir daha bu skinle Darius oynamam by the way.
Yine bırak, gerçek yeri orada.
Skin'i suça atıyorum ya. Bana ne?
Aa kaç.
Oo BC Challenger ha.
Blitz bize doğru koşuyor arkanda.
Taptan çok güçlü bir monster inecek, haberiniz olsun.
Oğlum helal lan sana.
Söyleyeyim de.
Bizim flash'ı yok. Flash'ı var ya da.
Reportlamaya hazır olun yani.
Tamam kanka, yani bu adam böyle ciddiyetsiz oynayacaksa ben sinir krizi geçireceğim. Kaan'ın yaptığı gibi. Ben burada 3-0 oyun oynamaya çalışıyorum.
Hakan tarzı elimi götüreyim de şöyle.
Ehe. Bak benim skoruma da öğren. Bak 3-1 görüyor musun?
Ya kanka tamam amına koyayım ya.
Bir yaparım.
Snowball oldu burası, ne yapayım?
Kanka Zeke karşı nasıl snowball olabilir lan? Böyle bir şey yok ki oyunda. Yalan söyleme bari amına koyayım.
Oluyor oluyor. Olur olur kanka. Red'e bakabiliriz Faruk.
Darius da olmaz la.
Bakarım bakarım bakarım.
Top'tan bir monster inebilir her an arkadaşlar, ona dikkat edin.
<laughs> Kule yeter.
Tapa Zinza gelebilir ama gelsin zaten. Biraz da o kassın. Çocuk kasamadı.
Bot katılı almış.
Blitz roam atabilir. Faruk dikkat et canım.
Tamam.
Blitz XD atıyor.
Kanka adam geliyor kollarıyla bir tane vuruyor Kaan'a, Kaan bayılıyor ölüyor. Gidemiyorum yardıma çocuğa. O kadar hızlı ölüyor ki. Yürüyeceğim tam. Ölüyor yani ne yapayım?
Abi benim beynim yandı. Vallahi beynimi hissetmiyorum Mert. Ziggs'in Samira'sından <laughs> sonra.
Baksana ne zaman görsem kanka şuradan şuraya koşuyor la kanka çocuk.
İso İso İso.
Dive atamayız ya. Altına vururuz ama.
Abi.
6 oldu adam.
Vallahi o
Bu arada ulti atsan gelecektim kanka ya. Kesebilirdik belki shutdown'u alırdık yani.
Sıkıntı şu an.
Bota gelebilecekler mi ya?
Mid'e bakıyorum, mid'e bakıyorum. Faruk bakıyorum.
Fatih reportlayın ban yesin yazmış.
Abi E'm yok.
<laughs> Tamam.
Bu adam
Yapacak bir şey yok.
Cık cık İso. Toksik Fatih. Faruk. Ne düşünüyorsunuz bu top lane hakkında? He?
<laughs> Yorumsuz.
yorumsuz.
<laughs>
Eyvallah kardeşim. Bravo. Yorumsuz. Ölme ölme. Ban yiyeceksin amına koyayım. Ölme la. Ölme çocuk ölme.
Binanın oradan geçen sesler aklıma geliyor.
Herkes kazanıyor oyunda senin dışında.
Ben kötü bir oyun geçiriyorum. Geçirmeye de devam edeceğim kanka.
Ya kanka Furkan yok ama oyunda la. Neyse.
<laughs> Ben kötü bir oyun geçiriyorum. Ve buna devam edeceğim.
Abi Kassadin sende.
Bunu unutma ama bak benim de kötü oyunum olacak yani. Bak, klip alın burayı ben atayım Kaan'a sonra bunu. Blitz yazacak ki lütfen.
Ya abi, aa güzel lan.
Mert ölüyorsun amına koyayım sen de kanka.
Be.
Yani Zinza'yı öldürdükten sonra ne yaptın? Devam mı ettin kanka? Nasıl oldu ya?
Hayır bana geldiler kaçmaya çalıştım kanka.
Abi şu Blitz please come every game yazıyor ya.
Abi buldu Free Elo'yu. Kasıyor adam işte kanka. Her oyun kazanıyor bize karşı.
Vallahi kazanıyor yani her oyun.
Abi üstümde bilmiyorum ya. 5-0 Zac var Mert üstümde.
Ben ona uğraşmam ya maalesef. Onun geri dönüşü yok gibi yani Kaan.
Geldim geldim geldim.
Ne kandırıyorum belli değil adamları.
Helal hocam Faruk. Helal hocam eyvallah.
Ben inanmıyorum ya. Ölmeden durulabilir bence yani.
Kanka spiker habire konuşuyor amına koyayım gördün mü?
Ölmeden durulamayacağına.
Dominating. Enemy dead.
Biliyorum.
Adam tek başına Legendary olacak. Ben ilk kez tek başına Legendary olan bir adam göreceğim birazdan.
Spiker susmadı.
Ağzı yoruldu spikerin. Adam fazla para isteyecek.
Abi kötü bir oyun geçiriyorum. Niye böyle yapıyorsunuz ki? Sadece kötü bir oyun geçiyor.
Geliyorum Faruk geliyorum. Geliyorum.
Adam pasifi var.
Zek ne öyle lan? Damage yemiyor.
Bana salarsanız iyi olur bunu.
Kaan abim var oyunda. Aa bıraktı lan.
Eyvallah.
Eyvallah eyvallah. Abi gold vermesin işte. Ne güzel.
Tamam kanka, ben şu an oyunda işimi yapıyorum Mert.
Doğru doğru. Onu düşünerek yaptı zaten.
Sakin ol.
Yone'ye 1000 gold gitti değil mi demin?
Aynen.
Bu aralar jungle'lar hiç smite kaçırmıyor ya. Smite'ın damage'i arttı değil mi?
Arttı arttı.
Bakalım. Benim comeback atmam için ne olması lazım abi?
Yani Zac disconnect olursa şansımız artabilir. Ama bir 5 dakika değil, bir 10 dakika DC olması lazım.
Adamın AFK kalması lazım diyen var.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ya trollüyor bu salak.
Helal.
Nice nice. Bayağı büyük troll o.
Sen ayıkmadın değil mi onun trollediğini Yusuf?
Oynuyor bayağı bu adam.
Abi adam çok vuruyor ya.
Leş yani.
Geliyorum tapa tekrar.
Tamam, baitliyorum abi. Zaten para verdiğimi düşünmüyorum fazla.
Oğlum sen onun gözünde her zaman baitsin kanka zaten.
Ne yaptı? Duydu mu amına? Geri çekildi.
Bakıyorum ben buraya.
Ya mide geliyor. Gel gel.
Bir de uplayacak.
Tamam, mid'e gidiyorsa az farming.
Geliyor tapa.
Lan skill'lere...
Oğlum atsan olacak, tek mi yiyeceksin? Boşa bak. <laughs>
Hayır, skill'leri dodge'layamıyor ki oğlum.
Evet.
Ne o? Yok kanka, penta atıyor ona basınca.
Allah çarpsın bilmiyordum. Hiç demeyeceğimi de bilem o formdayken.
Bu arada trollemeyelim, Kassadin var adamlarda ya. Harbi lose olabilir yani.
Abi ben sizin sırtınızdayım şu an ya. Vallahi bindim.
Aha bota geliyorlar.
Mert sırtındayım. Tyler.
Kanka sırtımızda bir sumo güreşçisi varmış gibi düşün ama yani.
Ya Hakan ama senin sırtında değilim kanka. Sen platsın şimdi. Ben diğerlerinin sırtına bindim.
Nice.
Yone'nin sırtındayım.
Mid'e yürüyorum, sen ne <laughs> oynayacaksın?
Ulan Yone'yi kim öne geçirdi sanıyorsun?
Ben 1000 gold verdirttim adama kanka.
<laughs> Doğru diyor.
<chuckles>
Benim verdiğim bir kill'in önemi yok ki. Adam 3 kill'lik gold verdirtiyor takıma.
Şu adamla oynayayım azıcık kanka bari.
Bu ne la?
Şöyle harbi ya.
Tamam, canavar öldü.
Monster oldu.
Nice diyor tap.
Bizim çocuk kanka Blitz'e 1v1 ölüyor
Bizim
<laughs>
kanka.
adamların...
Vey vey.
Adam şimdi Allah'ın yazar bir şeyler.
Kanka madem böyle Kaan, kanka kafanı kaşımaya başla.
Flash'ı yok Hakan. Ne amına koyayım?
Kafanı kaşı bence. Kafanı kaşı, Hakan RP'si yap bari de kanka komik olsun.
Kanka travma geçirip öldüm kanka.
<laughs> Kafayı kaşı
Vallahi
<laughs>
kanka, chatten abonelik dilen şimdi.
travma geçirip öldüm.
Mert. Yok mu abone olan? Yok mu? <laughs>
Çok salaksınız.
Yok mu?
<laughs>
Yok mu lan?
Bu adam hala bu oynayışıyla konuşabiliyor.
<laughs>
Oyunda 11 kill var, 8'ini bu ölmüş. Ben hayatımda böyle oyun geçirmedim amına koyayım ya.
Hakan tarzı.
Abone olan yok mu?
Vallahi bak. Abi bu Mert de deli amına koyayım.
<laughs>
Şıracının şahidi yarım kafa amına koyayım.
Yok mu? Yok mu lan abone? Aa, Cizax hoş geldin kardeşim.
Yok mu abone olan?
Yılan dansı yapıyorum.
Abi yemin ediyorum iki tane şizofrenin arasındayım ya.
<laughs>
Vallahi.
Yok mu?
Faruk!
Al.
Geliyorum.
Hypercolts hoş geldin
Geliyorum.
Duvara kaf.
kanka. Hoş geldin. Dur.
Gelmiyorum.
Oynayışa bak, oynayışa bak.
<laughs>
Bu oyun lose ya bu arada. Bu Mert'in de beyni yanmış.
Aha, yok mu abone olan?
Yok mu?
<laughs>
Aptal herifler sizi. Wow.
Ya kafamı kaşıyorum, abone olan yok mu?
<laughs>
Ha, hoş geldin kardeşim.
Fena salaksınız siz. Wow. Amazing bir salaklık var burada. Tebrik ederim.
<laughs>
Bravo.
Gel gel gel. Hakan abi gel.
Geliyorum, geliyorum.
Zac biraz kastı ya birazcık.
Arkadayım ben, ölüyüm.
<laughs> Bir tık kastı o arkadaşlar, bakmayın. Engel olamadık.
Geliyorum.
Oy!
Oğlum helal.
Oynadık oynadık orayı oynadık. Hadi. Oynadık vallahi oynadık.
Oynayamadınız.
Oynayamadık abi.
Abi bottan da bir monster oluşmuş.
Yo, oluşmadı.
Yok ya, botta sıkıntı yok bence.
Bu oyun...
Bu oyunu buradan kazanmayı deneyelim ama ya lütfen abi. Bak Blitz gülüyor
Lan bu.
Ya kazanırız ki.
mülüyor, tamam hadi. Kazanalım Mert hadi.
Kazanırız kazanırız. Rahat ol kanka.
Blitz adeta.
Biraz daha.
Yok mu Hakan'a abone olan <laughs> arkadaşlar?
Tamam onu saldım kanka.
<laughs>
Dümdüz kazanmaya çalışalım da şu Blitz gülmesin ya. Bana 5 tane kill verirseniz comeback'i atarım ben net.
O zaman Faruk'um hadi.
5 kill kanka. Yok mu?
Sana 5 kill mi vereceğiz?
Ben 5 kill'e oyuna dönerim direkt.
Ready vereyim sana.
O işe yaramaz ya kanka.
Kanka verme, Ezreal'a ver. Hayır ya.
O işe yaramaz.
Ben alayım red'i.
Gel al.
Geliyorum.
Yazık lan bu Faruk'la Hüso'ya. Vallahi bak çocuklara acıyın lan biraz. Amına koydum 30 yaşında piçleri sizi.
Bak Zac burada.
He?
<laughs> Kazanmaya geldik, başka dünyalardayız şu an.
Mert Zhonya kasar mısın?
Yo.
Allah belanızı versin.
Bir yerden sonra yeneceğiz ya.
Geri ön.
Ama Kassadin var. Ama Yone var bizde de.
Zac var karşıda, ona unutmayın.
Ha, top lane'de olaylar var.
Ya Hakan. Neyse kaçacaktı zaten adam.
Yani adam susturucu atıyor bana.
Topta kuleyi alalım o zaman bari bence. Hepsi bottaydı.
Dive atamayız da burada bir pusu yapsak beklesek mi Zeki Meki ya? Siz üçlü. Faruk gözüksün.
Zaten
Gelmiyorlar.
Bunu dive'larız ya.
yarıyorlar.
Dive'larız bunu.
Dive
Kanka ne kadar kötü bir makro bu ya.
Kötü makro ama bu dive fikri kanka.
Baya evet base'de sıçtık.
Kaan ne yapsın biliyor musunuz? Biz baron mu alsak ya?
Ne yapayım?
Faruk geliyorum Faruk buradan.
Ne yapsın Kaan? Söyle bakayım Mert, sen biliyor musun merak et. Ne yapsın?
Ne yapayım Mert? Söyle bakalım.
Kanka midi tutmaya çalış.
Base'imi bozacak ya.
Adamlar dive atıyor ya, şaka gibi ya.
Hakan bu kill'i bana salman lazım ama. Okey. Ben hafiften <laughs> hafiften ama şu kadarcık hafiften döndüm biraz.
Ben de bu Faruk sen takıl.
Tamam döndük
<laughs>
Hala kovalıyor mu onu ya?
arkadaşlar. Comeback ya. Var mı comeback abi?
Var var.
Tamam.
Deli bu. Biz zaten iyi durumdayız.
Var oğlum var ne?
Bizim comeback atmamıza gerek yok ki kardeşim ya.
Bu ne hareket hızı ya.
Kanka bana göre comeback bu yani şu an.
Kanka.
Kanka benim planım şu. Ben zaten bir olum. Hullbreaker'ı çekeyim. Bir lane'den gideyim. Koyayım. Ne diyorsun Mert bu işe?
Olur.
Olur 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 olur. Ne desen olur diyecek.
De ölmeyin.
Serilda lazım sana ya da Last Whisper.
Geliyorum.
Hakan hayır Hakan. Zekin olduğu yerden kaçın.
Hüso.
Jack fena fet ya.
Neş?
Neşe başlasana başlasana.
Neş? Adamlar Drake alıyor şu an. Al.
Görmüyorlar, görmüyorlar, görmüyorlar.
Hızlı alırsak yok.
Oğlum o yüzden başladık zaten Hakan niye heyecan yapıyorsun?
Çabuk al. Çabuk al. Blitz'le Zac geliyor. Vur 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 vur.
Mert havada bozabiliyorsun Zeki.
Abi smite'in yok muydu?
Smite'a gerek yok dedi.
Kanka ben Kassadin kestim.
Zeki de öldürdü. Kaçın buradan, kaçın buradan. Uzayın buradan abi.
Kaç kaç.
Kaan Kassadin'i kesti. Comeback attık oyuna bu arada.
Bence 10 numara kal bence.
Allah kanka şu an %100. Aynen öyle.
Hakan gerilme bu kadar oğlum. Geriliyorsan kafa kaşın saçını bir tane.
Hakan sakin ol abi, kazanıyoruz.
Öyle yapıyorum zaten.
Kaşı oğlum saçını. Rahat ol.
Rahat ol Hakan'ım.
Bizde oyun.
Bu adamın ortası yok ya. Ona şaşırıyorum ben.
Adamı güdelim biraz. Oğlum 150 gold shutdown var bende Fedim.
<laughs> 2-10-1 fedim.
<laughs>
Shutdown'um var.
Kanka Blitz de deli ya. Kaan'la atışıyorlar kanka. Anladın mı sen onu?
Mert ama Hullbreaker'ımı bozuyorsun, haberin olsun.
Kaan gülücük falan atıyor. Gelmeyeyim ben senin yanına.
Tam koşun burayı istiyorsanız.
Onu keselim ama ya. Koş koş Hakan, arkala onu.
Kesek bunu kesek kesek.
Sen dikkat etsene Faruk.
Tamam.
Ne abi bu nasıl bir çar?
Aha.
Ben neyim lan böyle?
Ama orada fight kazanabileceğiniz mi?
Oynarsın. Ezreal oyna. Hakan reset aldı.
Kanka burayı tuttum ha bak.
Kaçın kaçın. Dikkat, yavaş yavaş.
Bu ne?
Hadi lan helal ki ölme. Ölmeyin çıkın.
He kaç kaç. Vura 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 vura. Gelmedi mi amına koyayım?
Damage yemiyor adam.
Hakan ultim var Hakan. He devam. Ona da kestin Hakan.
Bu helal lan Hakan.
Helal Hakan.
Ay. Hayır. Helal. Aa!
Aa lan nefesine gidemeyiz.
Hakan. Ha.
Kassadin no flash.
Helal Hakan, aferin lan sana.
Tamam, nice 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 abi.
Çok iyi oynadım ama.
Okey.
Abi bu nerede? Ghost ha, Ghost'u varmış. Ne diyorum nasıl yetiş?
Okey abi.
Hakan taşıyor valla.
Kazanabiliriz. Kazanabiliriz hala. Ama benim Hullbreaker'ımı bozmayın ya arkadaşlar.
Oğlum ben flame yiyorum da chat 8-1-5 oynuyorum la ben şu an kankalarım.
Ya çalıyorum killleri. Faruk bile dedi abi almasaydın daha iyiydi falan diye.
Oğlum. Oğlum o dakika 3'teydi lan.
<laughs> Benim aklımda o kalmış kanka.
<laughs> Dakika 3'teydi lan o.
<laughs>
Hadi bir fight atalım ya. Geldim.
Yone'nin etrafında takılın abi. Bana gelirlerse ben oyalayacağım onları bayağı.
Ha, midde oynayalım Faruk. Gelsene Hakan benimle, gel gel.
Şuradan Vision'ı alalım. Ezreal'ı pushlasın. Dalarız.
Gel gel. Gel benimle.
Ha Kassadin burada.
Ananı sikeyim ya.
Ne oldu? Abi ne yaptın?
Ne bileyim oğlum ya.
Kassadin bende.
Geliyorum Kassadin'e.
Size gelirken adam beni yakaladı.
Ben yererim o kaseti 1v1'de.
Ya amına koyayım ya.
Keselim ya şunları.
Oğlum gir şuna, gir gir gir. Trollüyor.
Ben midi tutacağım. Mid'den tower'a gidiyorlar. İnip alacak herifler. Kassadin gelebilir ama.
Geliyorum geliyorum.
Mid gitti.
Evet, bu midi nasıl tutacağız? Senle tutarız be iki kişi.
Ben geliyorum da. Ama gitti zaten.
Ya bu nasıl bir hareket hızı ya? Üf.
Koşun.
Bu ne oğlum? Bu Zac ne böyle?
Adam bozdu şeyden.
Adam benim base'i bozdu beyler. Yine bozacak.
Hala bozuyor.
Senin base atman lazım. Bitiremezdik herhalde.
Bitiremeyecek, bitiremeyecek. Hakan kesiyor ya. Ultisi de var. Abi ya.
Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Kırmızıydı oğlum adam.
Gel gel. Gel gel oynarız gel.
Makroda çok sıkıntı yaşıyoruz ya.
Geldim.
Nilah.
Kanka kırmızıydı bu arada, gördün değil mi?
Oyun bitiyor arkadaşlar, oyun bitiyor.
Hayır.
Nasıl oyun bitiyor?
Tutamadın ki.
Tutturdum oğlum, salak mısın Mert?
Vallahi bitiyor yani.
Yo, bitmez bitmez, tutarım ben de.
Ya bu nasıl bir çar? Lan delireceğim şimdi ya.
Kanka Kaan'ın ipiyle kuyuya indik yine amına koyayım ya.
Abi bende Hullbreaker var, gelmeyin diyorum. Herkes yanımda, ne yapayım amına koyayım. Onu alıyor musun?
Ya beni kesiyor. Beni kesiyor bu. Alamıyorum.
Abi ciddi mi?
Oto atakları dojluyor ya, kesemiyorum ya.
Oyuna bak ya. Nasıl bir oyun oynuyor ya.
GG olduk sanki.
Hani bizim
Sol.
Siz orada niye?
Kaan'ın yanına gitmememiz lazımdı.
Evet, niye fight yap?
Aynen, benim yanıma gelmeyin abi.
Siz dediniz orada fight yapalım diye.
Ya oradaki fight'ı giremedik ya. Adamlar da kaçtı, oyaladılar bayağı. Base atamadık, kötü oldu. Ocean Soul aldılar bir de.
Abi bu ne? Kaç saniye bunun skill'i?
Ya ben de öldüm ya.
Kanka 16 oldu ya.
Ben öldürdüm Kassadin'i.
Bir salise sonra atacaktım da oha yani. Ben işte Kassadin artık başlayacak bu dakikada.
Oyun bir anda lose oldu ha.
Ben size yapacağımız şeyi söyleyeyim mi?
Söyle.
Kaan botta duracak. Biz midden 4 kişi gideceğiz. Sonra Kaan ittikten sonra mid'e gelecek abi. Bu kadar.
Olur.
Kazanacağız sonra oyunu. Bak beni dinleyin.
Şu Nila CC lazım ya.
Ya Nilahlık bir şey yok kankam. Sen Nilah'ı sal. O ölecek zaten partiküllere. Biraz yavaş oynamamız lazım.
Partikül ne ya?
<laughs> Partikül hangi partikül ölüyor lan adam?
Partikül kimin partikülü var oğlum bu oyunda? Herkes one target vuruyor.
Bir de
Barona girecek adamlar abi.
Mal alacağım.
Bakamayacağız mı barona?
Geliyorum.
Kaan gelmen lazım Baran'a, koş.
Kaan buraya gelmen lazım bence.
Tamam koşuyorum.
Yavaş yavaş Hakan. Sen çok önemlisin, ölme.
Evet.
Ezreal öldü.
Help. Ama
Abi yok, bu oyun imkansız ya.
harbiden imkansız.
Ya oyunun late'i zaten bin gibi durmuyordu. Kassadin.
Verelim o zaman ya.
Vermeyin bir, ben son savaşımı vereyim, bekleyin.
Kime karşı vereceksin oğlum?
Açılın lan, ben Battal Gazi kodumun çocuklara. Aa! Aa! Evet, Allah belanızı versin.
My bad.
Kim my bad dedi?
Ben.
Oğlum my bad diyecek son adam sensin amına koyayım.
Ya benim hatam değil ya. Yone Sped abi. Yone'nin hatası.